Çocuklar, bugün biz okulda bir şarkı öğrendik. Şarkımızın konusu işaret zamirleri. Bakalım siz şarkıdaki kelimelerin anlamını biliyor musunuz? Ben, sen, biz, siz ve onlar. Sizler, bizler, bu, şu da. Onlar, bunlar ve şunlar. Sana, bana ve ona. Ya beraber olalım ya da ben tek başıma. Ben bu şarkıyı çok sevdim. Bir daha tekrar edelim mi? Hadi bu sefer beraber. Ben, sen, biz, siz ve onlar. Sizler, bizler, bu, şu da. Onlar, bunlar ve şunlar. Sana, bana ve ona. Ya beraber olalım ya da ben tek başıma.